Sevgili kardeşlerim, hemen karşıda gördüğünüz yer Üsküdar'a bağlı Yavuz Türk Mahallesi. Yolun bu tarafı bulunduğumuz alan Ümraniye Belediyesi. Buradaki kat sayısı 5-6 kat. Ama Ümraniye Belediyesi kat yüksekliğini veriyor. Nasıl veriyor? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kat. Buradan Sayın Başkanımıza selam gönderiyoruz. Sayın Başkanım, biz Yavuz Türk Mahallemizde 30 yıldır imar bekliyoruz. Emsalimizi tamamladık. Ona da razıyız. Bir parselin bir araya gelmesi mümkün değil. 3000 metrekare parselde bile 6 aydır uğraşıyorsunuz. Yavuz Türk'ümüze komşu olan Atatürk Mahallesi'nde görüyorsunuz. Burada 5-6 katlı binalar vardı. Ve kentsel dönüşümde bu binalar 16-18 kat oldu. Burada nüfus yoğunluğu oluştu mu? Oluştu. 3 kat arttı. Peki nerede bunun okulu, yeşil alanı, sosyal donatı alanları? Yok. Ama Yavuz Türk'e gelince neredeyse %40'ı sosyal donatı alanı. Sevgili başkanım, bakın bu yollara göre bu parselleri böleceğiz. 1000 metre, 1500 metre insanlar bir araya geldiğinde inşaat izni vereceğiz. Biz bu mührü size 2019 yılında verdik. İmza getirin diyorsunuz. Yavuz Türk halkına soruyorum. Sayın Başkan parsellerin bölünmesi için imza istiyor. Ne diyorsunuz? Vatandaş diyor ki 2019 yılında seçimden önce Sayın Başkan bize ne dedi? Parselleri tıkır tıkır doğrayacağız, böleceğiz. Biz de gittik. Sandıkta ona mührü verdik.